Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 16 Ekim 2025 Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Toshiba 65 inç Vida TV 25.000 lira. Philips 55 inç Smart TV 22.000 lira. Fobem 50 inç Wall TV 12.000 lira. Onvo 40 inç Android 13 Smart LED TV 7500 lira. Pirana kablosuz şarjlı standlı masa lambası 349 lira. Pirana Powerbank 599. Pirana Bluetooth kulaklık 329 lira. Regal kablolu dik süpürge 1500. Kiwi gizli damacana ve 3 musluklu su sebili 7600 lira. Sek marka 10 kilogram çamaşır makinesi 14.600 lira. Mekanik silindirik termosifon 65 litre 7000 lira. Volta VM4 Neo 3 tekerlekli elektrikli moped 46.490 lira. Volta elektrikli moped 39.990 lira. Volta VB4 elektrikli bisiklet 19.990 lira. Revolt RS X4 125 cc Maxi Scooter 59.990 lira. Pirana titreşimli zımpara makinesi 999 lira. Pirana dekupaj testere 799 lira. Pirana sıcak hava tabancası 749 lira. Pirana 110 parça hobi seti 899 lira. Pirana şarjlı lazer metre 999, şarjlı vidalama 899 lira. Avuç taşlama 799 lira. Katlanır taşıma arabası 3000 lira. El arabası 1149 lira.
Pierre Cardin 8 başlıklı saç şekillendirici 6000 lira. Lazer epilasyon cihazı 2000 lira. Manikür seti 349, yüz temizleme cihazı 479, LED makyaj aynası 279, kırışık giderici masaj aleti 749, ısıtıcılı kirpik kıvırıcı 179 lira. Cilt bakım cihazı 599, epilasyon seti 649, epilatör 599, kaş düzeltme cihazı 179, gözaltı bakım cihazı 279, LED oje kurutucu 299, makyaj fırçası temizleme cihazı 599 lira. Ayak masaj aleti 279, 10 başlıklı masaj aleti 1500, postür düzeltme cihazı 279, kafa masaj aleti 599, boyun ve sırt masaj aleti 1099 lira. Çift kişilik mikrofiber yorgan 599, tek kişilik mikrofiber yorgan 499, silikon yastık 199 lira. Asus oyuncu koltuğu 2800 lira. Oyuncu masası 2000 lira. Şönil dokuma halı 120 x 180 santim 999 lira. Şönil dokuma yolluk 80 x 150 santim 599 lira. Bordürlü banyo havlusu 119, bordürlü yüz havlusu 60 lira. Pötükare sofra bezi 100 lira. Velsot paspas takımı 349 lira. Peşkir kurulama bezi üçlü 40 lira. Ayak havlusu 70 lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık 4 katlı 189 lira. Rainwalker şemsiye 219 lira. Kadın kısa konç tenis çorabı 15, erkek soket çorap 7'li 100 lira. Yedekli tüy toplama rulosu 125 lira. Çok amaçlı düzenleyici kutu 119, ayakkabı çekeceği 30, standlı sıvı sabunluk seti ikili 339, dekoratif yapay sarmaşık çiçek 100 lira.
Kapaksız kavanoz çeşitleri 425 cc 14, 660 cc 15, 1000 cc 20 lira. Tekli kavanoz kapağı 2,5 lira. Bambu kapaklı saklama kabı ikili 149, cam fincan 23, saklama kabı 159, 60, ayaklı servis tabağı 299, Nova su bardağı üçlü 129, kare borcam seti ikili 399, Nova meşrubat bardağı üçlü 139 lira. Seramik kupa 70 lira. Makarna tabağı 100 lira. İkiz balık tavası 499, döküm tava 349 lira. Silikon servis gereçleri 90 lira. Borosilikat çift cidarlı espresso bardağı ikili 129 lira. Kulplu çay bardağı altılı 199, bambu kapaklı borosilikat kupa 65 lira. Rendeli saklama kabı 199, salata ve meyve kasesi 75, vakumlu saklama kabı üçlü set 249 lira. Kaydırmaz tepsi 80, saklama kabı ikili 80, kaşıklı yoğurt kabı 43, badya seti üçlü 70, contalı kilitli saklama kabı üçlü 129 lira. Çekiç aksiyonlu 88 tuşlu dijital piyano 18.000 lira. Tam boy keman 2500 lira. Tabureli dijital batarya seti 11.000 lira. Oyuncak eğlenceli ördekler 399 lira. Oyuncak pilli robot 429, oyuncak denizaltı evi 169 lira. Oyuncak Almira bebek ve araç seti 129 lira. Oyuncak Alisa'nın çamaşır makinesi 159 lira. Oyuncak hamur kesme makinesi 179, oyuncak römorklu traktör 169 lira. Oyuncak ince belli çay seti 179, oyuncak kaplan iş araçları 129 lira.
Eğitici kutu oyunu çarpmaca 649, kutu oyunu balık avı 100 lira. Babam çıkartmalı etkinlik kitabı 60, çocuk akademi etkinlik seti 119 lira. Kadın bol tüylü ev terliği 90, kadın ekosa koyun tüylü ev terliği 90, kadın kedi desenli peluş ev terliği 100, kadın ayıcık desenli ev terliği 75 lira. Kadın kare desenli ev terliği 90, kadın Velsoft ev terliği 75, erkek kare desenli ev terliği 75, erkek dokuma ev terliği 75, erkek ekose desenli kumaş ev terliği 75 lira.